Arkadaşlar artık hibrit videolar yapacağım muhtemelen. Almanca ve Felemenkçe özel söylüyorum. Yani ikisini karşılaştırmalı öğrenmenizi istiyorum. Biraz da İngilizce biliyorsanız. Mesela değişik senaryolardan başlayalım. Birincisi bu sıfırdan başlayanlar için arı logoları, arı logalı olan, arı logo, logolu olan arkadaşlar bu e, Google Play'de şey işte German is easy, sonra Dutch is easy gibi şeyleri yüklemenizi istiyorum, tamam mı? Onu bir an önce yükleyin yani. Ee, ondan sonra e, orada zaten açıklamalar İngilizce. Orada zaten minimum İngilizce bilmenizi varsayan bir pro şey uygulama. Orada resimler, şekiller çok açıklayıcı arkadaşlar. İşte seyahat bölüm ya laser de, leisure dedikleri, leisure diye yazıyor Türkçe okursanız. Leisure dedikleri işte genel olarak yani eğlence amaçlı yapılan şeyler. Orada özellikle işte deniz, dağ, her tür tatil yerinin resmi var. Çok eğlenceli yani. Orada ayrıca spor, müzik gibi bölümlere de bakabilirsiniz. Çünkü onlar da biraz evrensel. Orada en başta karşılaştırmakla başlayın. Ben bu programı Yunanca, Fince ve Es- Macarca için de kullandım arkadaşlar. Yani bu toplamda beş dil için kullandım ama özellikle Felemenkçe ve Almanca kısmını size öğretmek amaçla kullandım. Ee, ondan sonra diyelim ki evet, yavaş yavaş şeyden beginner'dan intermediate'e doğru çıkalım arkadaşlar. Diyelim ki beginner değilsiniz, biraz bir şeyler öğrendiniz. Allah, her yer buz tutmuş ya. Tamam mı? Ondan sonra size tavsiye edeceğim şey şu. German Read diye bir şey var arkadaşlar. German Read direkt size kitap okutuyor, tamam mı? Ama güzel bir program. Hatırı sayılır derecede iyi bir program. Ondan sonra e, Good Read diye yine ben Almanca kullandığım bir program var. Good Read, işte Reading German Good gibi bir şey oluyor ikisini birleştirince. Ya o Good Read'de reklam yok, tamam mı? Güzel tarafı o. Evet, reklamsız öğrenme yöntemi arkadaşlar. Bu kısım çok önemli.
Yani reklam e, reklam dinlemeden öğrenebiliyorsunuz, okuyabiliyorsunuz, tamam mı? E, ondan sonra tabi sürekli bahsettiğimiz kitapların P D F'leri var. Yine Hollandaca için de benzeri şeyler arkadaşlar. Hızlıca gazetelerden de bahsedelim. Ee, mesela Die Welt gazetesi, onun Resor bölümü, yine seyahat bölümü. Orada sabit çok güzel makaleler var. İşte Fiji, Hawaii, ondan sonra Tahiti, sonra İspanya, İtalya, her yerle ilgili makaleler var. Tamam mı? Ondan sonra Almanca öğrenenler için ne vardı arkadaşlar? İşte Hollandaca için de benzeri durum. <clears throat> Bu arada işte Link, Lingutown ya da LingQ gibi programlar yüklediğinizde, mesela Almanca'da bir kitap açtığınızda dil tuşunu değiştirdiğinizde hemen Hollandaca'ya geçiyor. O şekilde yine karşılaştırma fırsatınız artıyor arkadaşlar. Ayrıca tüm bunların hepsinden bağımsız olarak şunu öneriyorum. Gidin mesela Küçük Prens çok güzel bir örnek. La Eta Princo sayfası. Küçük Prens'in mesela yazın işte Hollandacasını. Copy paste yapın o sayfadan direkt, tamam mı? La Eta Princo. Sonra Almancasıyla karşılaştırın, tamam mı? Tam tersini yapabilirsiniz yani. Almancasını çevirip Hollandacasıyla karşılaştırın. Almanca çok P D F'si var. Sonra İngilizcesiyle karşılaştırın. Bu diller arasındaki benzerlikleri görün. Yine İskandinav dilleri için de aynı şey geçerli ama bu, onlar bu videonun konusu değil. Yani zaten bilim, ha, bilimsel yönlerini de söyleyeyim unutmadan. Özellikle Nobel Prize nokta org sayfasında bir sürü bilimsel makale var. bin dokuz yüzlerden beri İngilizce ve İsveççeden sonra en çok kullanılan iki dil bunlar, Almanca ve Hollandaca. Birçok makale Almanca ve Hollandaca arkadaşlar. Yani bilim, sanat, felsefe ya da gezmekle ilgili ya <laughs> bilim, sanat, felsefeyi anladık da Türkiye'de, yani Türkçe'de nedense gezmekle ilgili bir sürü çok terim yok yani. Seyahat diyelim, tamam. Bilim, sanat, felsefe ve seyahate ilginiz varsa Almanca öğrenmeniz çok kolay arkadaşlar. Evet, Hollandaca zaten daha kolay bir dil. İyi günler, have a nice day, bye.